28 Nisan Pazar. Bugünü gün boyunca güneş yönetiyor. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, yerinizde duramayacağınız kıpır kıpır bir gün bugün sizin için. Fazla enerjik olmanız, hareketli olmanız bazı arkadaşlarınızın başının dönmesine neden olabilir. Onların size karşı eleştirileri olursa tebessüm edin, gülümseyin, kimseyle tartışmayın. 28 Nisan Pazar Boğa, sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bugün duygusal modunuzun çok derinleştiği bir gün. Geçmişe ait mevzu ve konuları bilinçaltınız size hatırlatabilir. Kendi kendinize hüzünler, kederler, üzüntüler yapma olasılığınız çok yüksek. Lütfen kendinizi yıpratacak, üzecek düşünceleri zihninizden boşaltın. Pazarı pazar keyfinde yaşayın. 28 Nisan İkizler, sevgili ikizler, yükselen ikizler. Bugün beklenmedik misafirler kapınızı çalabilir ve modunuzu düşürebilir. Eğer canınız evinizde, yaşam alanınızda misafir ağırlamak istemiyorsa bugün mış gibi hareket etmeyin. Bugün kendinizi hiçbir konuya ve olaya zorlamayın. 27 Nisan Yengeç. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Bugün aile içi ilişkilerinizde gereksiz tartışmaya neden olacak diyaloglardan kaçınmaya özen gösterin. Bugün evinizde, yaşam alanınızda size keyif verecek alanları, ortamları yaratmaya, hem bedeninizi hem ruhunuzu dinlendirmeye özen gösterin. 28 Nisan Aslan. Bugün iş ve çalışma hayatınızın yakın gelecekte artacak temposunu duymak sizi kaygılandırabilir, endişelendirebilir, gerebilir. Siz karar verdiğinizde, harekete geçtiğinizde her türlü zorluğun üstesinden gelebilir. Bütün sorumlulukları ve zor işleri başarabilecek potansiyele sahip olduğunuzun bilincinde olun. 28 Nisan Başak. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Bugün sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlık ortamlarınızda birbirinin arkasından konuşan insanlara şahit olabilirsiniz. Bu durum insanlara duyduğunuz güveni kaybetmenize etki edebilir, neden olabilir. Evet, bu hayatta güvenmeyeceğimiz insanlar olduğu kadar herkes de kötü değil. O yüzden sizlerden ricam, Güvensizlik duyduğunuz kişilerden ve insanlardan uzak kalın. Ama her insanda güvenilmezmiş gibi bir mottoya girmeyin. 28 Nisan Terazi. Sevgili teraziler, yükselen teraziler. Bugün eğlenmek istiyorum, enerjim çok yüksek diyorsanız dans edin. Size keyif veren arkadaşlarınızla organizasyonlar yapın. Bugün dağ, bayır, taş, tepe gezin, tozun, eğlenin. Bugün yaşam enerjinizi tazeleyip yenilemeye lütfen özen gösterin. 28 Nisan Akrep. Sevgili akrepler, yükselen akrepler. Bugün hiç planlamadığınız anda bazı arkadaşlarınızla karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Onların sizin modunuzu düşürmesine, enerjinizi karartmasına müsaade etmeyin. İnsanlar size kilo mu aldın dediğinde kantar mısın deyin, geçin. Boyun mu kısaldı dediğinde gözünde miyop mu var deyin. Kesinlikle ve kesinlikle negatif yorumları önemsemeyin. Bugün kendinizi güzel görmeye, önemsemeye özen gösterin. 28 Nisan Yay. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Bugün içinizde muazzam bir coşku hissi içinde olacaksınız. Yeni haftayı planlarken programladığınız her işinizde ve her planınızda kendinize duyduğunuz güvenin bir tık daha arttığını hissedeceksiniz. Hem yaşam motivasyonunuz hem çalışma motivasyonunuzun çok yükseleceği bir gündesiniz. Bugünün kıymetini bilin. 28 Nisan Oğlak. Sevgili Oğlaklar, yükselen Oğlaklar. Bugün eğer mecburi bir iş sorumluluğunuz yoksa, bir seyahat planladıysanız ihmal etmeyin. Bugün kendinize iyi gelebilecek arkadaş ortamlarına dahil olmayı önemseyin. Bugün kendinizi gezerek, yiyerek, içerek ödüllendirin ki yeni haftaya yüksek enerjiyle başlayın. 28 Nisan Kova. Sil gözyaşlarını. Sevgilinle kavga mı ettin? Ya da edecek misin? Unutma, sen bu hayata tek başına geldin. Sen kendine yetebilecek potansiyele sahipsin. Hiç kimsenin seni tüketmesine, kırmasına müsaade etme.
Terk etmek istiyorsan terk et, terk edildiysen de gidene bay bay, gelene hoş geldin. 28 Nisan Balık. Sevgili balıklar, yükselen balıklar. Bugün hiçbir konuda hüzünden bahseden, hüzün seven, acıyla beslenen çevrendeki kişileri fark et ve onları yaşamından ebediyen bugünle birlikte uzak tut. Sana keyif verecek, sana eğlence getirebilecek arkadaşlıklar edinmeye, mutlu olacağın insanlarla görüşmeye özen göster. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı ihmal etmeyin.